Merhaba arkadaşlar, TYT hazırlık çalışmaları yapıyoruz ve bu çalışmamızda iç kuvvetler ve kayaçlarla ilgili sorular çözeceğiz. Ve ilk sorumuz iç kuvvetlerle ilgili bir soru ve şöyle diyor arkadaşlar. Yer kabuğu parçalarının geniş alanlardaki alçalma ve yükselme hareketlerine epirojenik hareketler denir. Bu hareketlere bağlı olarak bazı alanlarda kara durumundaki yerler alçalabilmektedir. Bu alçalma alanlarında durumlarından hangilerinin görülmesi beklenir? Arkadaşlar ne diyor? Kara durumundaki alanların alçalmasından bahsediyoruz. Kara durumundaki alanlar alçalırsa karaların yüz ölçümünün artması değil azalması olacaktır. Çünkü kara alçaldığında deniz karaya doğru ilerleyecek. Karanın yüz ölçümünün ne yapması lazım? Azalması gerekiyor. O nedenle 1 olması beklenir bir durum değil. 2'ye bakalım. Kıyı çizgisinin bulunduğu yerlerin değişmesi. Evet, ne demiştik? Karalar alçalacak, deniz karaya doğru ilerleyecek. Dolayısıyla kıyı çizgisinde bir değişiklik meydana gelecek. O nedenle 2'nin olmasını bekleyebiliriz. 3'e bakalım. Akarsuların aşındırma gücünün azalması. Arkadaşlar kara alçaldığında, deniz karaya doğru ilerlediğinde akarsuyun yatağının da alçaldığını, seviyesinin de azaldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla aşındırma gücü de ne yapacaktır? Azalacaktır. O nedenle 3'teki akarsuların aşındırma gücünün azalması da beklenir bir durum diyebiliriz. Yani 3'ü de biz almamız gerekiyor. 4'e bakalım. Denizlerdeki birikim alanlarının daralması. Arkadaşlar ne demiştik? Kara alçalır, deniz karaya doğru ilerler, denizlerin alanları genişler. Dolayısıyla denizlerdeki birikim alanları daralmaz, artar olacaktır. O nedenle hangilerinin görülmesi beklenir dediğimizde 2 ve 3'ün görülmesi beklenir ve sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği olacaktır. Diğer sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar ve sorumuz şöyle diyor. Dünya üzerinde levha sınırları ile tektonik kökenli depremlerin dağılışı paralellik göstermektedir. Bu depremlerin haritada numaralandırılan alanların hangisinde görülme olasılığı azdır diye soruyor. Arkadaşlar 1 ve 2 numaraya baktığımızda 1 ve 2 numaranın levha sınırlarına yakın olduğunu, yani tektonik deprem riskinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz.
Ancak 3 numaraya baktığımızda 3 numara Afrika'da Kongo havzasında olduğunu görüyoruz ve bu alanın levha sınırlarına yakın olmadığını, dolayısıyla tektonik deprem görülme olasılığının da düşük olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu nedenle sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. 4 ve 5'e baktığımızda ise o alanların da yine levha sınırlarına yakın olduğunu ve deprem riskinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Yani hangisinde tektonik deprem görülme olasılığı daha azdır dediğimizde 3 numarada olacaktır ve bu nedenle sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Diğer sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Enerjisini yer kürenin içinden alan ve çeşitli yer şekillerinin oluşumunu sağlayan kuvvetlere iç kuvvetler adı verilir. Bu kuvvetlerin oluşturduğu hareketlerin tümü tektonik hareketler olarak ifade edilir. Buna göre durumlarından hangileri bu hareketlerle açıklanabilir? Şimdi arkadaşlar bir numaraya bakalım. Bir de ne diyor? Bir de diyor ki kayaçların fiziksel parçalanmaya maruz kalması. Arkadaşlar kayaçların fiziksel parçalanmaya maruz kalması gece gündüz arasındaki sıcaklık farkından kaynaklanmaktadır. O nedenle iç kuvvetlerle ilgili değildir diyoruz. 2'ye bakalım. 2'de ne diyor? 2'de diyor ki levha sınırlarında büyük depremlerin yaşanması. Depremler gibi, volkanik faaliyetler gibi olaylar iç kuvvetlerle ilgilidir. O nedenle 2'nin iç kuvvetlerle ilgili olduğunu söyleyebiliriz. 3'e bakalım. Jeolojik dönemlerde buzul alanlarının genişlemesi, jeolojik dönemlerdeki buzullaşma iklim değişmeleriyle ilişkilidir. Dolayısıyla bu da iç kuvvetlerle ilgili bir durum değildir diyeceğiz. 4'e baktığımızda denizaltı volkanizmasına bağlı tsunamilerin oluşması, evet denizaltı volkanizması veya depremlere bağlı olarak meydana gelen tsunamiler de yine iç kuvvetlerle ilişkilidir. Hangileri bu hareketlerle açıklanabilir dediğimizde 2 ve 4'ü açıklayacağız arkadaşlar. Bu nedenle 2 ve 4'ün olduğu D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Diğer sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Sorumuz kayaçlarla ilgili ve 2020 yılında TYT'de çıkmış bir soru. Ve sorumuz şöyle diyor. Suda kolay çözünen kayaçların bulunduğu yerlerde çözülme sonucunda çeşitli büyüklüklerde çanaklar oluşmaktadır.
Obruk, dolin, uvala ve polye bu tür çanakların başlıcalarıdır. Zamanla bu çanakların sularla dolması sonucunda meydana gelen göllere ise karstik göller denilmektedir. Bu göllerin aşağıdaki kayaç türlerinin hangisinin yaygın olduğu alanlarda daha fazla oluşması beklenir diye soruyor arkadaşlar. Evet, neyi vermiş arkadaşlar bize? Karstik arazi. Karstik arazide yaygın olarak bulunan kayaç türü sevgili arkadaşlar kimyasal kayaçlardır. Kimyasal tortul kayaçlardır. Yani hangisi kimyasal tortul kayaçtır diye soruyor. Baktığımızda A seçeneğindeki kireç taşının kimyasal tortul kayaç olduğunu ve karstik arazilerde yaygın olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır.